Matematik sanatından herkese selamlar. Çok sevdiğiniz bir konuya geldik arkadaşlar. EBOB. Neymiş? Nasıl bulunur? Hazırsan başlıyoruz. Evet, EBOB ne demek? En büyük ortak bölen. En büyük ortak bölen. Yani bize iki sayı verip bu iki sayının EBOB'unu bulmamızı isteyecekler veya üç sayı da verebilirler. Bu üç sayının EBOB'unu da bulun diyebilirler. Peki hocam nasıl bulacağız? Gelin bakalım. Biz az önce söyledik. Adı üzerinde zaten. En büyük ortak bölen. Biz bölenleri veya çarpanları yazacağız. En büyük olanı da seçeceğiz. Olay bu kadar basittir. Peki örnekte bakalım. on sekiz ve yirmi dördün EBOB'unu bulalım. İlk önce bölenleri veya çarpanları yazalım. bir kere on sekiz, iki kere dokuz, üç kere altı. Başka var mı? Yok. yirmi dördün bir kere yirmi dört, iki kere on iki, bravo. üç kere sekiz, harika. dört kere de altıdır. Bak bakalım bölenlerin içinde en büyük olan hangi sayıdır? altıdır. O zaman on sekiz ile yirmi dördün EBOB'u altıdır. Bu kadar basit. Peki hocam bunu bu şekilde mi bulacağız? Büyük sayılar verdiğini düşünsene. Hayır. Peki en çok kullandığımız yöntem bu yöntemdir. Sen on sekiz ve yirmi dördün EBOB'unu mu istiyorsun? Evet. Yan yana yazıp yanlarında da şöyle çizgi çekiyorsun. Geçen derste asal çarpanlara ayırma aldık ya. Heh, burada da çizginin sağ, sağına asal sayılar yazabiliriz. Mesela on sekiz ile yirmi dört ikiye bölelim. dokuz. Burada on iki. Gene ikiye bölünür mü? İkisi değil. Ama bakalım bu iki sayıyı böldüğü için işaret verirsin. Artık tık işareti mi veriyorsun, yıldız mı yazarsın, yuvarlak içine mi alırsın? Sen bilirsin. Neyse ikiye bölelim. Bak dokuzu bölemedi. on ikiyi böldü. altı oldu. O zaman bu iş bu sayıya işaret vermiyorsun. Ortak bölen arıyorsun ya, ikisini bölmeli. Bir daha hocam gene ikiye bölünür. Olur. Burası da dokuz. Burası da üçtür. Şimdi dokuz ve üç kaça bölünür? üçe bölünür. dokuz üç oldu. üç de bir oldu. Bak bu iki sayıyı böldüğü için işaret veriyorum.
Gene üçe böleriz. Burası bir. EBOB nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar işaret verdiğin sayıların çarpımıdır. iki ve üçün çarpımıdır. Yani altıdır. Peki hocam başka da bir şekilde de verebilirler sayılar. Nasıl verebilirler? Mesela on sekiz kaç kere kaç? dokuz kere iki değil mi? iki çarpı dokuz da üçün karesi. Bak üslü ifade çarpımı şeklinde de verebilirler. yirmi dörde de bakalım. yirmi dört sekiz kere üç değil mi? sekiz iki çarpı iki çarpı iki yani iki üzeri üçtür. Çarpı üç. Peki şimdi nasıl bulacağız hocam EBOB'u? Eğer üslü ifade çarpımı şeklinde verirlerse kuralı burada yazmışım aslında. Ortak çarpan üssü küçük olanı al ve çarp diyor. Tamam. Ortak olacak. Bakalım. iki ortaktır. Güzel. Ama üssü küçük olanı alacaksın. Burada üs yoksa üs bir vardır. Küçük kimdir? üç mü? bir mi? Hayır hocam birdir. Dolayısıyla iki üzeri biri alırsın yani ikidir. üçe üç de ortaktır hocam. Üssü küçük olan. Burada da üs olmadığı için birdir. ikiyi mi alırsın, biri mi alırsın? Hayır hocam küçük olanıdır. Demek ki üç üzeri biri alırsın ve bunları çarparsın. Gene aynı sonucu bulacağız. altıdır. Dolayısıyla EBOB en büyük ortak bölendir. Ve nasıl bulunur? Böyle. Bazı özel durumlar var arkadaşlar. Mesela bunlardan bir tanesi iki sayı verebilirler. Birinin katı olan sayılarda küçük olan sayı o sayıların EBOB'udur. Yani iki sayı verip birbirinin katı ise küçük olan EBOB'tur. Örnekte olduğu gibi bak bakayım yirmi ile altmışın EBOB'unu bulunuz diyorlar. Peki altmış yirminin üç katı değil mi? Evet, o zaman birbirinin katıdır. EBOB hangisidir? Her zaman küçük olanıdır. Dolayısıyla yirmidir. Bu kadar. Yani biz şöyle e, okulda göreceğiniz yöntemleri söyledik. Tabii ki hızlı yöntemimiz de vardır. Bence harikadır. Dikkatle dinleyelim. Dolayısıyla bolca alıştırmamızı yapalım ve hızlı yöntemimize dikkatli bir şekilde dinleyelim. Aşağıda verilen sayıların EBOB'larını bulunuz. Peki otuz ile kırkın EBOB'u istiyor. Ben az önceki kullandığım yöntem ile, yani bu yöntemi en çok kullanacağız.
Asal sayılardan da başlayabilirim. ikiye bölünür. Burası on beş. Burası da yirmi. İki sayıyı böldüğü için işaret verdim. Gene ikiye bölebilirim. Burası on, burası on beş. iki yirmiyi böler ama on beşi bölmez. Yani tam bölmez. Dolayısıyla işaret vermiyorum. Buraya baktım. Gene ikiye bölünür. Bura beş. Burada on beş. Kaça bölünür? üçe bölünür. Hocam beş yazamaz mıyız? Kesinlikle. Yani sırayla gideceğimiz diye bir şart yoktur. üç. Burası da bir. Bu beş sayısı on beş ve beşi ikisini böldüğü için işaret veriyorum. üçe bölünür bir. bire geldiğimiz zaman zaten duruyoruz. O zaman EBOB ne, neymiş? İşaret verdiğin sayıların çarpımıdır. Yani ondur. Şimdi arkadaşlar sorularda sadece EBOB istemeyecekler ki. Daha fazlası isteyecekler. Mesela hocam ağaç sayısı isteyecekler, poşet sayısı, sayısı isteyecekler vesaire. Peki hocam siz ne öğrenirsiniz? Arkadaşlar hızlı yöntemi öğrenirim. Tabii ki. Neden? Çünkü çok hızlıdır ve poşet sayısı ve ya da ağaç sayısı ya da ne isteyeceklerse onları da verir aslında. Peki o nedir hocam? Gel bakalım. İlk önce şöyle bir silelim eski yöntemimizi. Ve şöyle gene otuz ve kırkı yazıp çizgi çekersin. Ama EBOB istiyorsak çizginin sağına illa asal yazacağımız diye bir şart yoktur. Asal çarpan isterse buraya asal yazacağım. Ama EBOB istiyorum ben, asal çarpan istemiyorum ki. Dolayısıyla istediğin sayı yazabilirsin. Ne yazarız hocam? Şöyle sorarsın kendine. otuz ve kırkı ikisini bölecek en büyük sayı desem aklına hangi sayı gelir? Hocam on. O zaman on yazabilirsin. otuz bölü on hocam üçtür. kırk bölü on dörttür. Bak bakayım. Gene aynı soruyu soruyorsun kendine. üç ve dördü ikisini bölecek birden başka sayı var mı? Yok hocam. İkisini ancak bir böler. O zaman duruyorsun. EBOB nedir? Budur. EBOB budur. Az önce zaten on bulmuştuk. Do- doğru. Bak bakayım üç ve dört bunlar sayılardır. Ne sayısı doğrudur hocam? İşte ne bileyim ağaç sayısıdır. İşte poşet sayısıdır vesaire. EBOB e, EKOK problemlerine geçtiğimiz zaman na, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Harika. yirmi dört ve otuz ikinin EBOB'u. Gene aynı hızlı yöntemle yapalım arkadaşlar. Kendine şu soruyu soruyorsun. yirmi dört ve otuz ikiyi ikisini bölecek en büyük sayı desem aklına hangi sayı gelir? Vallahi hocam şöyle düşündüm, sekiz gelir. Tamam.
yirmi dört bölü sekiz üçtür. otuz iki bölü sekiz e, hocam dörttür. Gene üç ve dört. İkisini bölecek bir sayı var mı? Evet hocam bir var. Birden başka yok, o zaman duruyorsun. E hocam benim aklıma mesela sekiz gelmedi. Sıkıntı yok. Gel bakalım. Hocam ben dörde, dört aklıma geldi. Yaz kardeşim. Fark etmez ki. dörde böl yirmi dördü altı. otuz iki dörde böl sekiz. Gene altı ve sekizi ikisini bölecek bir sayı var mı? Var hocam. ikiye bölünür ikisi. Harikasın. ikiye böl dört. ikiye böl üç. üç ve dördü ikisini bölecek? Yok. O zaman duruyorsun. Çizginin sağındaki sayıları ne yaparsın? Çarparsın. dört kere iki sekizdir. Bu kadar basittir. Harikayız. on beş ve on altının EBOB'u. Şöyle baktığın zaman aslında düşünsene on beş ile on altı ikisini de bölecek bir sayı. Vallahi bir var hocam. Başka yok ki. Evet, istersen dene. on beşin bölenlerini yaz. bir, üç, beş ve on beştir. on altı, bir, iki, dört, bir kere on altı idi. iki kere sekizdi. Bir de dört var. Evet. Bak bakayım. Ortak birden başka var mı? Yok. O zaman şöyle ezberleyelim. on beş ile on altı nasıl sayılar? Ardışık sayılar. Ardışık sayıların EBOB'u EBOB'u kaçtır efendim? Birdir. Bravo. Birdir. Bu kadar. Hocam yüzde yüz birin EBOB'u birdir. Ard arda gelen sayılar ardışık sayılar diyoruz. Dolayısıyla EBOB'ları birdir. Mesela yirmi iki ile yirmi üç. EBOB'ları birdir. kırk beş ile kırk altı. EBOB'ları birdir. Bitti. Bir sonraki sayılarımıza gelelim. otuz ile altmış. EBOB'u. Baktığın zaman şöyle birbirinin katı değil mi bunlar? Evet, altmış otuzun iki katıdır. Dolayısıyla birbirinin katı olan sayılarda EBOB küçük olanıdır. Yani otuzdur. Oldu bitti. Nasıl kardeşim? Bence harikayız. Hocam bu işaret ne demektir? Mükemmel demektir. Devam mı? Kesinlikle. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen sayılarına aşağıda verilen affedersin aşağıda asal çarpanlarına ayrılmış sayıların EBOB'larını bulunuz. Peki arkadaşım, az önce söyledik.
Bir sayı vermeyecekler ama üslü ifade çarpımı şeklinde verecekler ve daha sonra bunun E B O B'unu isteyecekler. Kuralı yazmıştık aslında. Dedik ki ortak iki, ortak üssü küçük olan. Üssü burası hocam bir. Bunu alırım. Yaz. Ortak olacak. üç ortak hocam. Üssü küçük. Hocam beş mi bir mi? Hayır bir. Üssü küçük. O zaman bunu alırsın. Daha sonra ne yaparsın? Çarparsın. O zaman E B O B A ile B'nin E B O B'u altıdır. Hocam ortak olmayan beş var. Onu almıyorsun. Biz ortak bölen arıyoruz. Ortak olacak. Üssü küçük olacak. Çarparsın olur biter. Bir sonraki soruya bakalım. Hocam iki ortaktır. Üssü küçük olanı alırsın. üç mü iki mi? Hayır ikidir. O zaman iki üzeri ikiye aldık. Çarpı üç ortak değil. Yani yukarıda var aşağıda yok. yedi ortaktır hocam. Peki üssü küçük olan iki mi bir mi? Hayır hocam biri alırız. O zaman yedi üzeri bir yani yedidir. iki üzeri iki. ikinin karesi kaç? dörttür. Çarpı yedi yirmi sekizdir. O zaman K ile L sayıların E B O B'u yirmi sekizdir. Bir sonraki soruya bakalım. E B O B on iki ile kırk sekiz. kırk sekiz on ikinin katı değil mi? Evet hocam dört katı. O zaman E B O B nedir? Küçük olanıdır. Yani on ikidir. Bitti. Şuraya bakalım. on sekiz ile otuz altının E B O B'u. Allah Allah. otuz altı on sekizin iki katı. Yani birbirinin katı. O zaman küçük olan E B O B'tur. Şöyle toplayalım. otuzdur. Son soruya gelelim. yüz yirmi ile kırk sekizin E B O B'u bölü üç ile on ikinin E B O B'u. yüz yirmi hocam bilemedik, aklımıza gelmedi. O zaman yöntemimize dönelim. Sor kendine, hızlı yöntem. Şöyle iki yazmak. Ayıp be kardeşim. Hızlı ol be. yüz yirmi ile kırk sekizi ikisini bölecek en büyük sayı desem aklına ne gelir? Vallahi hocam şöyle şöyle bir düşündüm, on iki var ya. yüz yirmi bölü on iki ondur hocam. Peki kırk sekiz bölü on iki e, hocam dörttür. Gene aynı soru. on ve dördü bölecek bir sayı. İkisini ama. iki hocam. ikiye. Burası da beş. Bak bakayım. beş ile iki ikisini bölecek bir sayı var mı? Yok. O zaman duruyorsun. E B O B yandaki sayıların çarpımıdır. Yani on iki çarpı iki yirmi dörttür. Kalsın. üç ile on ikiye bak. Birbirinin katı mıdır? Kesinlikle. O zaman küçük olan EBOB'tur. Yazdım. Şöyle sadeleştirme yapabiliriz. Ya da on iki ile iki ile çarpıp daha üçe bölersin ama matematik sadeleştirmeyi aşk eder. on ikiyi üçe bölelim. Burası bir. Burası dört. dört kere iki cevabımız sekizdir. Evet arkadaşlar, çok basit bir konudur. EBOB aynı zamanda da önemlidir. Neymiş? En büyük ortak bölenleri nasıl bulunur? Çizgi çekersin ve hızlı yöntemi bulduğumuz gibi bulursun. Üslü ifade şeklinde verirlerse ortak üssü büyük hayır, üssü küçük olanı alırsın. Sonunda da çarparsın. Bunların problemleri ileride göreceğiz. Gelecek dersimizde de bunun kardeşi olan ekok konusunu alacağız. O zaman gelecek derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.